Tosun. Tango. Oğlum. Oğlum. <laughs> Hemen elimi dişliydi hemen. Hemen elimi dişliydi hemen. Oy oy oy. Ducu öyle. Mecbur mecbur. Gündüz tavuk yumurta yiyorum bazen. Namussuzluk yapıyor. Şimdi birazdan bırakacağım seni. Tavuklar yumurtada. Bahçe işlerine mi gireceğiz? Bahçenin çapasını yapsak evet olur. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize saygı ve sevgiler. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Bizler de her zamanki gibi tarım, bahçe, hayvan her işe devam. Evet arkadaşlar, tekrar bir videomuza hoş geldiniz. Bugün Allah izin verirse aynen ev işleri, bahçe işleri, bunlarla ilgili bir videomuz olacak inşallah. Bu arada kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı da unutmazsanız sevinirim. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar, bizim yavru bıdıklar var. Yavru bıdıklar bugün dışarıdalardı. İyi gezdiler. Süper gezdiler. Tangoyu da yeni bağladım. Bir yumurtaya falan şey yapmış herhalde. Saldırı yapmış. O yüzden şimdi bağladım. Sonra tekrar akşam bırakırım onu yerine. Şimdi öbür iki küçük eneğimiz ne kadar yoruldularsa şimdi onları göreceğiz. Baygın yatıyorlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi geliyoruz. Ne yapıyorlar bir bakalım.
Şükrü! Gönder! Oğlum öyle mi atılır? Ya git. Aşırı rüzgar var bugün. Uzun zaman oldu topa vurmuyor. Oğlum. Oğlum. Pis tangum. Ne oğlum? Ne oğlum? Ne oğlum? Şimdi şunlar uyuyor. Onları da kaldıralım. Annemin kepezlere bakın. Hehe. Saçlı. Lan! Puşlar! Uyuyorsunuz mu öyle? He? Uyuyorsunuz mu? Oğlum? Oğlum? Abo, ne o? Ne o kızım? Ne o kızım? Yoruldunuz değil mi? Göbüş de uygun. Öbürü de her şey tamam. İyi. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar babam bahçeye şu keçiler için, buzağlar için bir bitki almış. Şu yoncayla falan korunga mı dedikleri ondan bir bitki almış. Şimdi onun ekimini de yapalım. Bahçe motorumuzu çalıştıralım, çıkalım. Şimdi onlarla bahçe motorunu çalıştırabilir miyiz? Çalıştırırız herhalde ya. Bir deneyelim bakalım. Evet arkadaşlar, motor orada da büyük ihtimal şu büyük seranın arkasına ekeceğiz. Kaba yel esiyor. Herhalde arkasını yağışa çevirirse bizim için çok iyi olur. İnşallah yağar. Evet. Şimdi bahçe motorumuz da burada. Lan çalışacak mı? Bir deneyelim bakalım. Basalım. Çalış lan. İyi çalıştı.
Evet arkadaşlar. Şimdi o ekeceğimiz bitkiyi ekelim. Başlıyoruz.
İplerine yırtıyor arkadaşlar. Şunu şuraya saçıyor.
Ben bilmem kuzu.
Saçıyor.
Saç. Bu neymiş anne?
Vallahi ne oldu ben bilmiyorum.
Hani çoban çokordan tohumuna benziyor.
Bu taraflı bu taraf.
He.
Evet arkadaşlar, 10 dakika olmadı. Neredeyse bahçenin %15'ini bitirdik. <laughs> 15 dakikada. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi 20 dakika, yarım saat içinde bahçenin %20'si halloldu. Şuna bak. Vallahi halloldu. Motorun küçüklüğü önemli değil. Motorun sadece iş yapısı önemli. Vallahi çok güzel. Yani yarım saat anca sürdü ya. Başkası sürmedi. Yarım saat. Bakın şöyle göstereyim. Tam yarım saat. Bu arada bahçede tavuğundaymış zaten. Evet arkadaşlar. Yarım saatte bahçenin %20'sini zaten yarım saat içinde hallettik. Yani bir saat çalışsak bahçenin genelini aşağı yukarı hallederiz. Burayı bitirdik. Şimdi kalan bir ağaçlarımız var. Bizim oğlanla onu dikeceğiz. Böylelikle devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bak. Arkadaşlar bu diş budak ağacıymış. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu ne işe yarar? İyi midir? Kötü müdür? Vallahi ben bilmiyorum. Bu diş budak ağacıymış. Diş budak. Diş budak ağacı. Vallahi ne yarıyor bilmiyorum da. Yorumları bekliyorum. İyi mi kötü mü?
Şimdi bir tanesini de buraya dikeceğim. Bu ceviz ağacıydı. Bu kurudu. Bunu da ona destek amaçlı yanında biraz dursun. Büyüyene kadar, tutana kadar. Bir tane de buraya dikeceğim. Buraya şimdi ağaç falan çekeriz. Altında oturmalı çeşme başı zaten. Yazın. Güzel bir şey olur burası. Evet. Zaten yorulduk. Şimdi bunu da buraya diktik. Birini de annemin olduğu yere diktik. Şimdilik bu kadar yeter. Şimdi zaten sürülerini erkenden gördük. Köpeklerimizi doyurduk. He ana, köpekler doyurduk. He? Köpeğin möpeğin işi kalmadı. Hepsi doydu. Tangoya. Oğlum. <laughs> Ne yapıyorsunuz lan? Pencereden mi bakıyorsunuz? Sizin köpek doydu. Ne mi kuzum? Oh. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videomuzda görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.